Merhaba Yay burçları, ikinci yeni tarottasınız. Hoş geldiniz. Umarım her şey yolundadır. Artık bu son video bu haftanın. En son sizin videonuzu çekiyorum. Çünkü geçen haftanın en az tıklanan videosu maalesef yaylardı. Yaylar hızlı başladılar. <laughs> Tipik bir ateş burcu olduğunu gösterdiler. Enerjileri yüksekti ama nedense son hafta çok tıklanmadı. Ee, şöyle bir söz vermiştim. En fazla tıklanan videoları erken yükleyecektim. Bu haftanın kazananları kim oldu? Kovalar, teraziler, yengeçler ve balıklar. Onları pazar günü yükleyeceğim. Birkaç burcu daha pazar günü yükleyeceğim ama sabah ve akşam olmak üzere sizinkini pazartesi yükleyeceğim. Birkaç burçla beraber çünkü gerçekten de çok az izlendi. Kırgınım. <laughs> Şaka. Bu hafta siz çok tıklarsanız sizinkini erken yükleyebilirim. Bu kanala ilk defa geldiyseniz ya bu kız ne söylüyor böyle tarot açılım mı olur diyorsanız doğru yerdesiniz. Bekleyin, güzel şeyler olacak. <laughs> Haftalık enerjiye bakıyoruz efendim. üç kart <clears throat> yakın geçmiş için seçeceğim. üç kart şu anki durum için seçeceğim. üç kart da sizin enerjinize dair seçeceğim. Geleceğe dair prensip olarak bir şey söylemiyorum. Bunun bir genel açılım olduğunu belirteyim. Yani bütün yaylar için bir anlam ifade etmeyebilir. Eğer öyle olduğunu düşünüyorsanız bu kanaldan yükselen Ay ve Venüs burcunuza da bakabilirsiniz. Son kertede bütün kararlarınızı kendi aklınızın ve kalbinizin ışığında vermeyi unutmayın. Burada bir enerji açılımı yapıyoruz. Yarın her şey değişebilir. Böyle de söylüyorum ama zaman kavramı biraz bu videolarda farklı oluyor. Ben bunu cumartesi çekiyorum. Yarın dediğim benim için pazar. Ee, siz bunu pazartesi izleyeceksiniz. Yarın sizin için salı olacak. Zamanda bükülme yaşıyoruz. Kuantum fiziği. <laughs> Enerji, yaylar. Nasıl bir enerji sizi bekliyor? Hadi bakalım. Hoppa. Kesinlikle kolektif enerjiler var bu hafta. Oo, hepsine açılan kapı kartı. Ortak enerji, kılıç üçlüsü. Acı çekilen bir durum. Yakın geçmiş kule, kader çarkı, tılsıması. Şu anki durum değnek dokuzlusu, kılıç dörtlüsü ve ee, değnek dörtlüsü. Bu kartların ikisi ikizlere de geldi. Karşı taraf ikizler mi bilmiyorum. Şu an ikizlerden burayı izleyenler varsa onların enerjisi geçmiş olabilir. Sizin kendinizde barındırdığınız enerji değnek yedilisi, tılsım ikilisi ve kılıç kralı. Kamerayı bir kontrol edeceğim. Bütün kartlar görünüyor mu? Süper, görünüyorlar. Peki. Neler oluyor? Şimdi yaylar çok keskin bir an. Sizin için hayatınızda dönüm noktası olan bir an yaşadığınız görülüyor. Şimdi yakın geçmiş dediğime bakmayın. Bu bir seneyi de temsil edebilir, altı ayı da temsil edebilir, bir haftayı da temsil edebilir. Kendinize göre, kendi enerjinize göre yorumlayın. Ama sizi çizginizden, hayata bakış açınızdan, rutinlerinizden, alışmış olduğunuz her şeyden, konfor alanınızdan çıkaran bir an yaşadınız. Bu iyi de olabilir ki ben kule kartını severim. Çünkü bazen bazı şeylerin hop yıkılması gerekir ki yeniden bazı şeyler inşa edilebilsin. Çünkü yıkılan bir şeyin zemini çok da sağlam değildir. Ya da şaşırtan şeyler olması gerekiyor hayatımızda. Yani yanındaki kader çarkı diyor ki kaderinde yaşanacaksa bazı şeyler yaşanacak bu sarsıntıyla ya da başka yolla. Ama bundan kaçış yok. Çünkü bu size kaderin getirdiği şey. İnancınız neyse ya evrenin getirdiği şey deyin ya da kaderin getirdiği şey deyin. Kendinize göre yorumlayın. Çok da parlak olmuşa benziyor. Çünkü bu yolla hayata bambaşka bir şekilde bakış açısı kazandığınızı görüyorum. Burada çok felsefik bir şey var. Ben şu an kişilere falan bağlamadım ama ek deste kullanacağım. Bakalım ne çıkacak. Şurada yaşadığınız her neyse hayata farklı bir gözle bakmanızı sağladığı açık ve gerçek, çok ama olumlu şeyiniz var. Yani sunmak istediğiniz şeyler var hayata. Sanki teşekkür ediyor gibisiniz. Buraya geliyoruz şimdi. Günümüzdeki durum. Ee, bir şeyler için savaştınız. Şu sizin enerjiniz, tamam mı? Bu benim savaşma kartımdır. Burası benim alanım. Ben hala emek sarf ediyorum. Kimseye de yedirmem. O yedirmeme sonucunda da bitti ve etrafı kolluyorsunuz. Tabiri caizse dışarıdan gelecek enerjilere, kötü enerjilere karşı. Yıkılmadım, ayaktayım. Ne olacak? Bakalım, göreceğiz. Oradan hemen çok çok savaşıp yorulduysanız kule anı da yaşandı. Buradaki huzur veren ana geçmiş olmanız çok normal. Kılıç dörtlüsü, inzivadasınız. Burada pat diye o inzivadan çıkıp bir evlilik, hadi bir evleneyim. <laughs> İşin şakası bir tarafa, sosyalleşme, insanların arasında karışma, sevdiklerinizle bir araya gelme, community, sosyalleşme kartlarından biri geldi. Kendi içinizde dediğim gibi savaşma, bir şekilde karar almanız gereken bir konu varsa kararsızlık ve mantığınızın aşırı şekilde ön plana çıkması. Temelde ne bilmiyorum ama bunların hepsini tetikleyen ise kalbinizde duyduğunuz bir ince sızı. Ayrılık olabilir, üçüncü kişilerin müdahale olabilir, bilmiyorum ama kalbiniz ağrıyor. Neden ağrıyor? Kendinize göre lütfen ama lütfen yorumlayın. Hadi ek desteğe bakalım. Ek deste bize ne diyecek? Kule kartı neden orada? Neyin yıkılması söz konusuydu orada? İşe dair, ilişkilere dair, romantizme dair, inanışlarınıza dair, geleneklerinize dair bilmiyoruz. Yaylar, yaylar.
Kolektif ikizlerin enerjisi burada. İkizlerin kartı da burada. Kılıç yedilisi, güneş ve kılıç onlusu. İkizlere geldi bu kartların çoğu. Şimdi yaylar, orada çok acayip bir şey var. Yani bir kanma kandırılma. İki, şuradaki acı veren bir şeyse o acının katlanıp e, bir şeyleri bitirmesi. Tamam mı? Şimdi kule de bir bitişi anlatır. Kılıç onlusu da bir bitişi anlatır. İkisi de rahatsız eden bitişlerdir ama orada o kadar güzel parlayan bir güneş kartı var ki sanki bu sizin faydanıza olmuş gibi. Bunu gördünüz mü, hissettiniz mi bilmiyorum ama ya bunu görmemek için direniyorsunuz kılıç yedilisiyle, kendini kandırma kartlarından bir tanesidir ama ben şöyle diyeceğim. O biten şey neyse, sizi hayatta bambaşka bir yöne götüren, farklı bir bakış açısı sağlayan neyse o sizin güneşiniz ve sizin sizin hayrınıza olmuş. Ee, burada beni destekleyen dediğim gibi kader çarkı. Şimdi kader çarkına gelelim. Orada kader çarkı size ne sundu? Kader çarkı size orada çok acayip şeyler sundu. Kılıç sekizlisi geldi, adalet kartı geldi, kupa üçlüsü geldi. Şimdi kupa dörtlüsü, şeyde kupa dörtlüsü diyorum. Değnek dörtlüsü sosyalleşme, insan içine çıkma dedik. Bambaşka bir sosyalleşme kartı geldi. Şimdi kılıç üçlüsü burada, kupa üçlüsü burada. Bu iki kartın yan anlamlarından biri de dış müdahalelerdir. Üçüncü kişiler. Ama bunu şey aldatma falan olarak düşünmeyin. Olabilir. Kendinize göre yorumlayın ama aileden birinin müdahalesidir. Arkadaş grubundan birinin müdahalesidir. İkili bir ilişki, halen aşka dair çok açık bir şey yok. Bekliyoruz. Desteğe devam edeceğiz açılıma ama şu an benim gördüğüm sizin kafanızda bazı şeyleri büyüterek e, kendinize acı verme ihtimalinizin olması. Biten bir şeyse hala onun kalıntılarını da gösteriyor olabilir ama e, şu karmayla, eskiyle mücadele onu temizlemeyi de gösterir. Şimdi kule vardı, kader çarkı vardı. Sizin hayrınıza dedim ya. Sizin hayrınıza gerçekten de çünkü e, şeyi temizliyorsunuz. Karmayı temizliyorsunuz. Karma, karma, karma. Sevdiğim bir kelime değil. Çok acayip acayip anlamlarda kullanılıyor. Karma ektiğini biçmek aslında. Hepimiz kötü şeyler ekiyoruz ve onun karşılığını alıyoruz. İyi şeyler ekiyorsak da onu alıyoruz. Geçmişte yaptığınız hataları belki de temizliyorsunuz bu süreçte. Sancılı bir süreçtir. Kolay değildir. Hepimiz yaşıyoruz. Dayanmanız gerekiyor. Dayandınız ki bence orada çok farklı dedim ya, bambaşka bir bakış açısı kazandığınız görülüyor hayata karşı. Hadi ona bakalım. Nefis, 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 nefis. Yaylar. İyi bakın buraya. Büyücü geldi. Hemen yanında kupa kralı geldi. Hemen yanında da tılsım onlusu geldi. Aile, aşk adamı. Adamı dediğim meskülen enerjidir. Kadını erkek olarak düşünmeyin.
Büyücü. Hayata bakış açınız evet tamamen değişti. Bu sizi yepyeni bir insan yapmışa benziyor. E, evrene mesajlarınız var, isteğinizi gönderiyorsunuz ve bu aşk isteği ve bir aile kurma isteği çok açık ve net. Hiç eveleyip gevelemeyeceğim. Aile kurma isteği ama aşk temelli bir aile kurma isteği var. Şu bir size acı veren bir enerjisi, ben bunun o tamamlanma dedim ya, iki ay önce yaşanan bir ayrılık falan olduğunu düşünmüyorum. Daha eskiye dayanan bir enerji ve o enerjiyi yeni temizlediğinizi nedense düşünüyorum. Yorum bırakın olur mu? Gerçekten çok merak ediyorum nereye gidecek. Şimdi değnek dokuzlusuna bakalım. Orada yıkılmadım ayaktayım dedirten ne size? Oha, uf, çok güzel. Kupa ikilisi. Benim en sevdiğim aşk kartlarından bir tanesi. En sevdiğim belki de. Püriten saf. Kupa altılısı kadar püriten değildir ama arkadaşlık e, anlamının yüksek olduğu ama puzzle gibi birbirini tamamlayan iki kişi, görüyor musunuz ellerin kenetlenmesini? Size müthiş bir tamamlanma hissiyatı yaşatıyor bu kimse eğer ve aklınızın kalbinizin işin içerisinde olduğu bir duygu. Bunu size kim yaşatıyor ki siz bileceksiniz. Ama yorucu bir süreç. Bilmiyorum, onu kazanma yolunda mı yoruluyorsunuz? Onu bekleme yolunda mı yoruluyorsunuz? Bu platonik bir şeyse onun gerçeğe dönüşüp dönüşmeyeceği konusunda belki de endişeleriniz var. Bilemiyorum, kendinize göre yorumlayın. Ama ben fiziksel bir bağlantı, connection olduğuna inanmıyorum şu an o kişiyle. Neden huzura çekildiniz? Kılıç dörtlüsüne bakacağım ben sevgili yaylar. Güzel. Tarotu bu yüzden seviyorum. Hiçbir şey tesadüf değil. Orada çekilmiştiniz ya inzivaya. İnziva kartı, münzevi geldi. İnziva, münzevi aynı kökten gelen Arapça iki kelime. Hemen yanında bir başka tamamlanma, acı çekmeyi gösteren kart, ölüm kartı geldi. Kimsenin öldüğü yok, merak etmeyin ama yaşadığınız değişimin, transformasyonun ne kadar büyük olduğunu gösteriyor. Aklınızı işin içerisine koymaya çalışıyorsunuz. Belki dışarıya karşı o çektiğiniz acıyı göstermemek için de biraz poker face, yani ben iyiyim, ben güçlüyüm imajı takınıyorsunuz. Geldik değnek dörtlüsüne. Benim en fazla ilgimi çeken kartlardan bir tanesi. Orada ne size o evlilik fikri sizin fikriniz mi? Bilmiyorum. Ne oluyor orada bakacağız şimdi. Oo. Eee, de, hu. Aziz miydi bu? Hierofant. Aziz kartı geldi, İmparatoriçe geldi ve bazı kararların hızlı şekilde gerçekleşeceğini ya da gerçekleştiğini gösteren Kılıç Şövalyesi geldi. Evlilik, evlilik. Kesin evlilik. Çünkü sözleşmeler işin içerisinde değil mi? Sosyalleşme falan da olabilir. Ve pot- inanılmaz potansiyel var bu kişide. Feminen enerjinin en doruk noktalarıdır. E, doruk noktalarından biridir İmparatoriçe kartı. Aklınızdaki kişi ya da bu sizsiniz bilmiyorum ama burada müthiş bir potansiyel, evlilik potansiyeli var. Bakalım.
Şans verin. <laughs> Değnek yedilisi. Ne için mücadele ediyorsunuz? Şimdi sizin enerjinize geçtik bakalım. Orada biraz zorlayıcı enerjiler var. Kendi başınalığınız için, kendi başınıza belki de oradaki ayrılıktan sonra savaşıp kazandığınız tek başına mutluluk, motivasyon, onu korumak için savaşıyorsunuz. Bir taraftan tek, nasıl diyeyim? Orada tı-, tılsım ası vardı ya, teklif, hayata karşı bir şeyler sunma. Birilerine bu teklifi götürme isteğiniz var. Yavaş ama sağlam adımlarla gidiyorsunuz. Ama şurada ya birine teklif götüreceksiniz ya da azıcık aşım ağrısız başım. Yani bir ilişkiye başlayacaksınız ya da tek başınalığınızı tercih edeceksiniz. Bu işte burada seçim yapmayı anlatan karttır. Bir yönden bir yöne gitme, bitirme, bir pozisyondan başka bir pozisyona geçme. İkisinin arasına koyarsak daha fazla anlam kazanacak. Yaylar ikizlerle mi meşgulsünüz bilmiyorum ama ikizlerin videosuna da bir bakın. Çok çok paralel ilerliyor ikizlerle şu an bu okuma. Sanki bir taraf bir taraf bir tarafı anlatıyor, bir tarafta diğer tarafı anlatıyor. Kararsızlığınız, tılsım ikilisi, işte aslında onun neye dair olduğu belirdi ama tekrar bakacağım ona. Kesinlikle ya bu kadar olabilir. İmparator geldi, e, tılsım kralı geldi ve başka bir özgürlük kartı geldi. Tılsım dokuzlusu. Evet, kararsızlığınız aynen öyle. Ben tek başıma mutluluğumu korumalı mıyım yoksa oraya doğru gitmeli miyim, o teklife doğru? Şunlar inanılmaz güçlü meskülen enerjilerdir. Ee, kendinizi ya ördüğünüz duvar, dışarıya karşı gösterdiğiniz duvar, şuna dayanarak söylüyorum poker face dediğim, ama çok sağlam duruyorsunuz. Şuradaki üzüntüden, acıdan hiç eser yok. Ee, kılıç üçlüsüne bakacağım. Neden orada o kılıç üçlüsü? Neyin acısıydı o yaşadığınız? Vay be, çok enteresan. Tekrar değnek dörtlüsü geldi. Şurada değnek dörtlüsü, burada değnek dörtlüsü. Bir evlilik bitmiş olma ihtimali var mı sevgili yaylar? Yani size şunu düşündürten, ikinci bir evliliği düşündürten başka bir kişi. Ama şurada o acı, kule anını yaşatan bir evliliğin bitme ihtimali miydi? Bitişi anlatan bir şey yok ama size acı veren kesinlikle bir şey var. Bu evlilik dolayısıyla yaşanan bir acı gibi görünüyor. Bir aha anıdır. Bir şeyler bu evliliğe dair yolunda gitmediyse, kafanızı karıştıran bir şeyler vardıysa ona dair bir aydınlanma yaşamış olabilirsiniz ama onun temelinde acı var. Peki, evrenin mesajıyla kapatacağım. Bakalım evren ne diyor? Böldüm, kule kartı geldi. Ama kule kartı hemen hemen bu hafta bütün gruplara geldi. Boğaya, başa. Bazen öyle kolektif enerjileri şey yapabiliyoruz. Bütün burçlarda görebiliyoruz. Yay.
Evren sevgili yaylara ne dersin? Nasıl kapatalım? E, Kupa kralı gelmişti. Tekrar geldi. Kupa dörtlüsü, size kılıç dörtlüsü gelmişti ama kupa dörtlüsü geldi ve ölüm geldi. <laughs> Çok açık ve net aslında. Ay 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 ay. Birçok kompozisyon aklıma geliyor. Müthiş şekilde şurada bir arzu var. Aşk dolu bir adam. Teklif götürmek istiyor ama ya benim teklifim reddedilirse diyor. Tekrar şu sancıyı yaşamak istemiyorum. Ölüm sancısını. Korku var. Yaylar, kendinize göre yorumlayın. Bilmiyorum. Yani korkacaksınız, yerinizde kalacaksınız, teklif götürmeyecek misiniz ihtimale karşı yoksa götürecek misiniz? Bu bir ihtimal. Unutmayın, korkularımızı evrene mesaj olarak gönderirsek o korkuları yaşarız. Bu da işin başka bir tarafı. Yorum bırakın yaylar, acayip merak ettim. Sizin için bir anlam ifade ettiyse beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Enerjimiz çoğalsın. Bay bay.